Merhaba, Elimin Lezzeti YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 5 çaylarının ve davetlerin vazgeçilmezi olan kısır tarifim var. Şimdi 2,5 su bardağı suyu kaynatarak başlıyorum. Kaseme 2,5 su bardağı ince köftelik bulgurumu alıyorum. Üzerine kaynatmış olduğum suyu döküp dinlendirmeye bırakıyorum. Ben burada birazcık da tuz ekledim. Dileğe bağlı olarak ekleyebilirsiniz. Bulgur dinlenirken 3 orta boy soğan ile sosumu hazırlamaya başlıyorum. Bir su bardağından eksik sıvı yağımı tavaya alıyorum. Doğradığım soğanları içerisine atıp birazcık kavuruyorum. Güzelce kavrulan soğanlarımın üzerine bir yemek kaşığı salçayı atıp karıştırıyorum. Birer tatlı kaşığı kırmızı biber, karabiber ve tuzu ilave ediyorum. Şimdi içerisine katacağım yeşillikleri sırasıyla doğruyorum. Bol yeşillik istiyorsanız malzemeyi birazcık daha artırabilirsiniz. Dinlenen bulgurumu karıştırıyorum ve genişçe bir kaba alıyorum. Daha önceden pişirdiğim sosu bulgurumun üzerine döküp güzelce karıştıracağım.
Şimdi doğradığım yeşilliklerimi atıyorum. Ardından salatalık, domates ve yeşil soğanımı atıyorum. Şimdi üzerine yarım limon suyu, nar ekşisi ve zeytinyağı döküyorum. Bu sos kısırımıza ayrı bir lezzet katıyor. Sosu döktükten sonra tekrar bir karıştırıyorum. Geniş bir kaseye kısırı koyuyorum ve ters çevirip şekil veriyorum. Daha sonra ortasına küçük bir kase ile şekil veriyorum. Şekil verdiğim orta kısmına biber turşusu ve salatalık turşusu koyuyorum. Kenarlarını salatalık turşusuyla kaplıyorum. Beş çaylarının ve davetlerin vazgeçilmezi olan kısırımız servise hazırdır. Ben burada videomun sonuna yaklaşıyorum. Siz de isterseniz kısa zamanda bu kısırı hazırlayıp tüketebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.